Hah, bir geldi gibi. Bas abi, dur bekle, basma. Zorlama, iyi tıkatmış.
İşte o kadar veriyor.
Evet, Gebze'ye geldik. Bir tane Octavia aracımız var. Gördüğünüz gibi suyu az bir attı buraya. Sonrası yok. Şimdi açılımını yapacağız bunu. Bu şekildeyken de çok zorlamayın. Zorladığınız zaman bu su atamadığı için oradan hortumun kenarından motorun içine gidiyor. Sonra motor bozuluyor. Bas abi. Oh, bas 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 bas. Heh. Tamam tamam, yeter. <laughs> Yeter. Her yeri ısladık. Tamam. Testimizi yaptık. Gayet iyi. Şimdi toplayacağız. Artık arka camdan su gelecek. Bunun sebebi de arkaya, işte ön tarafa su koymasından kaynaklanıyor. Bir de arkayı çok çalıştırılmadığı için su haliyle burada kalıp kireç yapıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Başlat abi. Son testimizi de yapalım. Evet, gayet güzel su veriyor. Artık arka camını daha rahat görebilecek. Hayırlı uğurlu olsun. İstikamet Çayırova.